Spor gündemine hoş geldiniz sevgili seyirciler. Aspor ve Aspor Radyo ortak yayınında sizlerle birlikteyiz. Serhan Türk ve Onur Özkan bugün bizlerle birlikte. Onur hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. İstersen aramıza oturup dilek tutabilirsin. Biz her program yapıyoruz bu espriyi.
Evet, iki Onurlar.
Bu espri klasik oldu.
<laughs> Evet Onurlar, hoş geldiniz.
Evet, sen de hoş geldin Serhan Türk.
Tutmuyor dilekler pek ama olsun, dene şansını
<laughs> Hoş bulduk.
Biz bayağıdır
yani.
Olsun olsun.
görüşemiyoruz. Daha dün beraberdik Serhan Türk'le.
Tabii tabii. Dün beraberdik. Evet.
<laughs> Bayağıdır, değil mi?
Çünkü biliyorsun gündem çok yoğun.
Evet.
Transfer haberleri arka arkasına patlatılıyor.
Kampa falan gitti zaten bir de.
Kampta da vardım zaten. Buradayız. Son haberlerle karşınızda olacağız.
Evet. Şimdi Galatasaray taraftarı hep soruyor. Kerem Demirbay'da durum ne? Fred'de durum ne? Sıcak bilgiler aldı programa girmeden Serhan Türk.
Süper. Aldım.
Birazdan değil mi? O detayları paylaşacağız seyircimizle.
Tabii çok az bir bilgi kaldı. Tam anlamıyla bilgiyi verelim ama net bilgiler.
Hı hı.
Yani şu an Kerem Demirbay Galatasaray'da mı? Ya da Fred'in son durumu, hepsini paylaşacağız. Biliyorsun yayından önce de bir iki telefon görüşmesi yaptım. O iki telefon görüşmesi de çok önemli telefon görüşmesiydi.
Hı hı. Evet.
Sen de şahit oldun.
Şahit oldum.
Direkt kulüp ağzından bilgileri paylaşacağız birazdan.
Peki bu iki futbolcuyla ilgili detayları alacağız. Şimdi birkaç dakika sonra Fenerbahçe'de Divan Kurulu'nda Başkan Ali Koç açıklama yapacak sevgili seyirciler. Tabii ki canlı yayında anında ekranlara getireceğiz. Ama Ali Koç'un açıklamaları başlamadan önce bir dün geceye dönelim. Galatasaray Icardi'ye kavuştu. Tabii Icardi ailesi İstanbul'a gelince de yoğun bir kalabalık tarafından karşılandı. İşte o görüntüler. Evet, Galatasaray taraftarı artık rahat bir nefes aldı. En sevdiği futbolcuya, yani herhalde tartışması en sevdiği futbolcuya kavuştu. Diğer oyuncular kusura bakmasın, şimdi süperstarlar bir başka oluyor, değil mi?
Evet.
Fenerbahçe için bir Alex, işte ne bileyim Beşiktaş için Quaresma, neyse Icardi de yavaş yavaş o olma yolunda gidiyor Galatasaray için.
Ya kesinlikle sana katılıyorum. Icardi deyince artık Galatasaray, Galatasaray deyince Icardi aklına geliyor herkesin. Galatasaray'ın yıldız futbolcusu, oynadığı zaman Galatasaray'ın sevgisini kazanan ve hani gelecek mi gelmeyecek mi tartışmasının da içerisinde ve Galatasaray taraftarlarını gelmezse gelmediği süre içerisinde öfkelendiren, geldiği zaman da coşkulandıran bir profile sahip. Ve senin de dün yaptığımız yayında artık sevgililer buluştu. Bu saatten sonra sevgilinin artık goller atması lazım. Herkes <laughs> onu bekliyor. Forma şansı bulması lazım.
Tabii.
Bence iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Icardi olmasaydı çok farklı bir durum olabilirdi. Zaten Icardi'nin de alternatifleri vardı ama Icardi olduğu zaman hem ligi bilmesi, hem geçen seneki uyumu, hem goller atması, hem taraftarla uyum içerisinde olması, takımı hareketlendirmesi, takımdaki oyuncuları hareketlendirmesi. Kerem mesela, Kerem Aktürkoğlu'nu yeni bir havaya sokması, yeni bir çizgiye sokması, bunların hepsi Icardi'nin yapmış oldukları.
Tabii.
Yapamadıkları neydi?
Yapamadıkları da Şampiyonlar Ligi'nde bol bol gol müziği, Şampiyonlar Ligi'nde bol bol Şampiyonlar Ligi müziği duyurması lazım. O açıdan Galatasaray tekrardan geldi. Taraftar mutlu, herkes mutlu, camia mutlu. Ama öyle bir durum ki düşün şu an Icardi'yi getirtiyorsun ve bugün diğer transferler konuşuluyor.
Evet.
Galatasaray'da transfer bitmiyor. O açıdan bence hareketli günler hala bekliyor. Bu pazarda bir etkinlik var biliyorsun. Yarın çok büyük bir etkinlik var. Dün de biz bunu detaylı bir şekilde anlattık. Icardi'nin de olduğu, Halil Dervişoğlu, Angelino, Zaha ve Bakambu'nun da olduğu 5 futbolcuya yönelik bir imza, ardından da antrenman söz konusu. Ben buradaki en büyük ilgiyi yine Icardi'ye olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Zaniolo ve Kaan da katılacakmış. Geçen sezon ara transferde geldiler ama hani o süreçte, deprem sürecinde
Hı hı. Hı hı.
Aa evet, tören
imza töreni yapılamamıştı.
Aha.
düzenlenememişti.
O Kaan ve Zaniolo da olacakmış törende.
19.05'te başlıyor tören. Daha sonrasında 20'de antrenmana devam edecek. Ve bütün Galatasaray taraftarları, Passolig olan Galatasaray taraftarları bu etkinliği ücretsiz olarak takip edebilecekler. Onu da net bir şekilde söyleyelim. Ya dün Icardi'nin gelişinde havalimanında ben de oradaydım. Çok sayıda Galatasaray taraftarı vardı.
Ya o zaman bir böyle bir biz kameradan gördüğümüz kadarıyla gördük. Daha böyle bir görmediğimiz enteresan şeyler oldu mu, detaylar?
Vereyim enteresan detayları. Zaten giriş çok sıkıntılıydı. Çünkü taraftar adeta sel olmuştu ve yaklaşık 1000-1500 kişi, 1500 taraftar vardı.
Tahmini kaç kişi vardı? Tabii orası biraz daha ufak olduğu için değil mi? Daha büyük bir yer olsa daha büyük bir kalabalık olurdu.
Daha büyük olurdu.
Evet.
Zaten belli bölgeye kadar Galatasaray taraftarlarını aldılar. Önlerinde biz basın mensupları, bizim önümüzde bir set ve onun önünde de gerçekten çalışmak için iyi bir alan oluşturulmuştu. Sayın Erden Timur geldi, Sportif AŞ Başkan Vekili gizli bir şekilde geldi. Yani çünkü bu kendini ön plana çıkartmıyor böyle etkinliklerde.
O görüntüyü görebildin mi?
Gördüm ben.
Tam çıkmak üzereyken Icardi tutuyor elini, hadi gel beraber çıkalım diye.
Çağırıyor.
O teşekkür ederim diyor mütevazı bir şekilde.
Zaten hiçbir transferde ön plana
Evet.
Sen çık diyor.
çıkmadı ki.
O çok mütevazı bir hareket gerçekten.
Canlı da gördüm ben onu. Canlı olarak da gördüm onu.
Öyle mi?
Hatta Erdem Bey'in gelişini de yakın bir şekilde gördüm. Hiçbir taraftara gözükmeden arka taraftan, arka kapıdan girdi ki ilginin kendisinde olmasını değil, ilginin asıl sahibi olan Icardi'de olması için büyük bir özen gösterdi.
Evet.
Murat Bey oradaydı. Murat Özkaya.
Pek alışkın değiliz yöneticilerin bu tavırlarına.
Tabii tabii.
<laughs> Biz açık konuşmak lazım.
Aynen.
Murat Özkaya da oradaydı. O da gerçekten iyi bir Galatasaray taraftarı. O da bayağı Galatasaray taraftarlarının sevgi seline karşılık verdi. O da hiç çıkmadı. Ve ailesiyle beraber geldi Icardi. Daha sonrasında bizde bir basın demeç verdi. Ardından da arabalarına bindi. Wanda Nara'ya da çok büyük sevgi vardı. Hatta Wanda Nara'ya geçmiş olsun pankartı bile açıldı.
Evet. Pankartlar açılmıştı.
Ben şunu görebildim. Icardi buraya geldiğinden tekrar mutlu. Buraya kendini aidiyet duygusu hissettiğini gördüm. Galatasaray taraftarına Sevgisinin ne kadar çok olduğunu, Galatasaray taraftarının ona sevgisinin ne kadar çok olduğunu, yani iki sevginin de karşılıklı olabildiğini gördüm. O açıdan bence iyi bir transfer. Önemlisi ise geçen sene büyük katkı veren transferin tekrar Galatasaray'da olması Galatasaray için çok büyük bir transfer anlamına geliyor. Bakalım geçen seneki performansını gösterirse Galatasaray için hayırlısı olur ama gösteremezse de çok fazla tartışacağını düşünmüyorum. Tekrar kendini toparlayabilecek düzeyde bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi geçen sene daha geç gelmişti.
Evet.
Ama bu sene beklenenden geç ama geçen seneye göre daha erken geldi.
7 Eylül'dü galiba geçtiğimiz sezon gelişi.
Evet. Yani herhalde daha iyi bir hazırlık dönemi geçirip daha erken form tutacak. Geçen sene biraz Ekim'e doğru form tutmuştu.
Yani büyük ihtimalle hani Kayseri deplasmanında yani ilk 11 olmasa bile ligin ilk haftasında hani kadroda olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü yani önümüzde yaklaşık bir 12-13 günlük süreç var.
12 gün var, evet.
Bu 12-13 günlük süreçte tabii %100 hazır olması mümkün değil. Ama ligin ikinci, üçüncü haftası gibi %100 hazır olacak konuma gelir ki bence bu avantaj çünkü
Geç o. O çok geç. Ligin birinci haftasına yetişir. Önemli olan Galatasaray Avrupa Kupalarını oynatabilmesiydi.
yani şu anlamda söylüyorum. Şimdi hiç idman yapmadı. Icardi Paris Saint-Germain'le çalışmadı, kamp yapmadı. O yüzden de hani Galatasaray takımı yaklaşık bir aydır kampta idman yapıyor.
Biraz kilo fazlası da fark edildi görüntülerde.
Çok çok normal, çok normal. Hani tabii ki oynayacak duruma mutlaka kendine iyi bakmıştır bir anlamda ama bireysel idman da yapmıştır belki ama takımla çalışmak gibi olmaz.
Başka tabii o.
Yani ben 3. 4. haftaya kadar hani böyle %100 olabileceğini pek tahmin etmiyorum. O 3. 4. hafta zaten Galatasaray gruplara kalırsa Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasına denk geliyor aslında. Hani o tam o süreçte formuna girecek duruma gelir. Yani açıkçası bizim çok gördüğümüz, gözlemlediğimiz daha önce bir oyuncu kulüp ilişkisine benzemiyor bu. Hani sen az önce mesela örnekler verdin. Alex dedin, Quaresma dedin. Ama bunlar hep bir süreç içeren ilişkilerdi. Yani bir süreçten sonra böylesine bir camia desteğini arkasına aldı bu isimler. Icardi bunu sadece 10 ayda başardı.
Evet.
Ya bu işin bence çok enteresan bir tarafı ve hani bu sadece Icardi'nin attığı gollerle açıklanabilecek bir şey değil. Mesela 2017-18 sezonunda Gomis 31 gol attı Galatasaray'da tüm kulvarlarda.
Evet.
Sezon sonunda gitti, kimse de bir şey demedi.
Icardi o şekilde gitseydi yanardı ortalık yani.
Yıkılırdı ortalık. Yani dolayısıyla bu
<laughs> Düşünemiyorum.
Ama
sadece saha içi performansıyla özetlenebilecek, anlatılabilecek bir şey değil.
Evet.
Burada Icardi'nin saha dışındaki hal ve tavırları, paylaşımları, hani hep diyoruz ya bir star
Tabii.
PR'ı da çok iyi yönetildi. Icardi'nin PR'ı da çok iyi yönetildi.
Sempatik de bir adam yani.
aura,
Rakibin de çok fazla hani böyle bir kimse bir şey de diyemiyor yani.
Gomis de sempatik diye.
bir aurası var. Yani bir yıldız star ışığı var.
Evet evet.
O kesin yani. Ya mesela şampiyonluk kutlamalarındaki o şapkayı ters takıp gözüne gözlük takması falan bile bir sanki bir imaj çalışması gibiydi ama değil aslında.
Evet. Tam bir süperstar yani.
Onun doğal tavırları onlar.
Doğru bu.
O yüzden de tabii ki Galatasaray taraftarının herhalde ben Sneijder sonrası diyorum. Sneijder sonrası en çok bağlandığı futbolcu oldu Mauro Icardi.
Evet.
Ve 10 aylık bir süreçte Galatasaray tarihine geçen bir performansla sergiledi. O anlamda tabii ki Galatasaray kimi alırsa alsın bu sezon, eğer Icardi gelmeseydi bir şeyler eksik kalacaktı.
Tabii.
Yani siz buraya en iyi 8 numarayı, en iyi 6 numarayı, en iyi sol beki getirseniz dahi Icardi gelemeseydi hep herkesin içinde bir uhde kalacaktı. O yüzden de bence Galatasaray en önemli transferini yaptı. Tabii ki Zaha, Angelino ya da bundan sonra gelecek isimler de önemli ama tartışmasız Galatasaray bence en kilit, en önemli hamlesini yaptı transferde.
Bu arada birkaç dakika kalmış Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'un konuşma yapmasına, hemen canlı olarak ekrana getireceğiz. Eminiz ki gündeme dair çok önemli açıklamalar gelecek.
Kesin.
Ben şundan da eminim, yine bazı sataşmalar olacak rakiplere.
Göndermeler.
Ondan emin bir şekilde söylüyorum. Yapmazsa da sürpriz olsun. Ben yanılayım.
Yani oluyor zaten genelde baktığımız zaman divan toplantılarında da böyle bir göndermeler olabiliyor. Ya artık iki takım arasında alıştık
Alıştık.
Ben bir fark görüyorum bu sezon Fenerbahçe'de.
artık. Yani
Daha bir agresif bir tutum var. Mesela geçtiğimiz sezonlarda Fenerbahçe sezon öncesi ya da saha içinde işleri iyi giderken çok agresif değildi. İşler iyi gitmediği zaman bir agresiflik izleniyordu. Bu sezon mesela Sayın Başkan şu ifadeyi kullanmıştı. Oyunu kuralına göre oynayacağız bu sezon demişti. Bu sezon daha Temmuz ayından bir agresif bir şekilde giriş yaptı Fenerbahçe. Ben bunu görüyorum. Sezon içinde de mutlaka federasyona, hakemlerle alakalı, rakiplerle alakalı çok sert Fenerbahçe'nin tutumu ve açıklamaları olacak gibime geliyor.
Evet, birazdan canlı olarak ekranlara getireceğiz. Şimdi her an oraya gidebiliriz. O nedenle Serhan Türk'e ben sorayım. Kerem Demirbay ve Fred transferleriyle ilgili az önce önemli görüşmeler yaptın, önemli isimlerle. Detayları seyircimizle paylaşalım.
şimdi Kerem Demirbay transferi tam anlamıyla bitti diyemeyiz. Bitmedi şu an. Yani imza atıldı, bugün geliyor, yarın geliyor haberler gerçeği yansıtmıyor. İlk ağızdan biraz önce sen de şahit oldun.
Evet.
Kerem Demirbay ile ilgili son durum şu. Kerem Demirbay biliyorsun mavi kimlik kullanabiliyor ve bu durumda Galatasaray oyuncuyu oynatabilecek.
Türk statüsünde oynayacak, evet.
Türk statüsünde oynayabilecek.
Yusuf Demir gidecek bu şekilde.
Kiralanması söz konusu olacak da Kerem'le ilgili daha öncesine kadar arada çok büyük fark vardı. Yani 2 hafta öncesine kadar Galatasaray bu transferi istiyordu. Kerem de tarafı da istiyordu. Leverkusen'le anlaşılamamıştı bonservis konusunda. Bonservis durumundaki son durum şu. Bayer Leverkusen Kerem Demirbay transfer için 6 milyon euro bonservis bedeline kadar düştü. Galatasaray 5 milyon euronun altına, hatta indirebildiği kadar 4 milyon euronun altına indirmek istiyor. Yani 4 milyon ve altına indirmek istiyor. Ve futbolcunun maaşında da şu an anlaşma söz konusu değil. Galatasaray'ın Kerem Demirbay için teklif ettiği fiyat 1.5 milyon euro maaş olarak. Ve 4 milyon euro, yani 4-5 milyon, 4 milyonun altına olan bir baremde de Galatasaray bu parayı taksitlerle yıllara Bölerek taksitlerle ödemek istiyor. O açıdan Kerem Demirbay'la ilgili şu an için anlaşıldığı söz konusu değil. Ama çok iyi bir ilerleme söz konusu. Önümüzdeki hafta Kerem Demirbay ile ilgili olumlu haberler duymaya bekliyoruz.
Pazarlıklar sürüyor. Peki.
Pazarlıklar sürüyor ama önümüzdeki hafta neticelenecek. Şu an için bir anlaşma söz konusu değil.
Evet. Fred'i çok soruyorlar.
Ve rakamları direkt verdim. Fred. Fred anlaştı, anlaşılıyor, geliyor, gidiyor, şu oldu, bu oldu. Kulüp tarafı diyor ki Fred tarafı, Fred'in temsilcileri Fulham'ı çok istiyorlar. Zaten ben daha önce bunu söylemiştim. Fulham, hatta yayınlarda da söylemiştim. Galatasaray bir İngiltere'den bir oyuncu getirecek demiştim. Bu oyuncu Fred'ti. Ve geldiğimiz noktada bu oyuncunun Galatasaray'a gelmemesindeki en büyük sebeplerden birisi Fulham'dı. Fulham'ın devreye girmesini çok istiyor. Oyuncu tarafı bundan dolayı Galatasaray'la anlaştığı şekilde haberler çıkarttırıp Fulham'ı daha fazla devreye sokmaya çalışıyorlar. Ne Fulham tarafı fazla geliyor ne Galatasaray tarafı fazla geliyor ama bir anda böyle duran transfer bir anda çok hızlı hareketli haline geliyor. Fred'le ilgili önümüzdeki hafta sıcak temaslar olabilir. Ama şu an için bitti, bitiyor, oldu, olacak şeklinde durum söz konusu değil. Bir yanda çok hızlı gidiyor, bir yanda da çok duran bir hale geliyor Fred transferi. O açıdan Fred tarafı da Fulham'ı beklediği için biraz yani git gel şeklinde devam ediyor.